Çok büyük bir felaket yaşadık, bir afet yaşadık. Deprem felaketi 6 Şubat seneyi devriyesi geliyor. Hep birlikte anacağız yine ve devamı ve tekrarı olmamasını dileyeceğiz. Afet için feminist dayanışma muhteşem işler yaptı. Oradaki kadınlarla işbirliğiyle Mara El Sanatları Atölyesi'nden Aygül Çam, Besime Açıkgöz, Hülya Açıkgöz, Antakyalı kadınların kurduğu Rimmen Kadın Kooperatifi'nden Gizem Güzel, Afet için Feminist Dayanışma'dan Tuğçe Canbolat ve Duygu Doğan. Şimdi kendilerini sahneye davet ederken de videolarını izleyelim.
Kahramanmaraş, Gaziantep, Adıyaman, Malatya, Osmaniye, Hatay, Adana, Şanlıurfa ve Diyarbakır.
Allah'ım bu nasıl? Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım!
Kepçe getirdim ya,
Yaşayacaktı kızım. Bugün ölüsünü bana ver olar. Niye gelmediniz biriniz?
Ses geliyor ama yoklar. Kimse kurtarmıyor. Yardım etmiyorlar.
Gelen itfaiye gidiyor. Gelen akut gidiyor. Hala bakın çocuğumun sesi geliyor. Ne biçim ülkedeyiz?
Savaş koşullarında, afet koşullarında ya da akut bir durumda çocuklar, LGBT artılar, kadınlar diğer tüm kesimlerden daha farklı yaşamış oluyor o sürecin kendisini.
Hem çok acil ihtiyaçlar var, onları gidermeye, onları halletmeye çalışıyorlar. Bir yandan o bakım emeği hiçbir şekilde gitmiyor ve o emek gitgide katlanıyor yani. 3'e 5'e katlanmış bir halde devam ediyor. Şiddet her yerde, erkek şiddeti ve bu devam ediyor.
Feministler olarak bizim yıllardır aslında depreme dair bir birikimimiz var.
Bunu bir deprem toplantısına evirelim dedik. Minimumda duyurabildik toplantıyı ama 300-350 kişi katıldı o akşam Zoom toplantısına. Bu da şeyi gösteriyor. Hani çok hızlı bir araya gelme refleksi vardı gerçekten. Örgütlenme pratiklerinden hem de feministlerin aslında felaketler karşısında veya yıkım karşısında bir araya gelme deneyimlerinden kaynaklanıyor.
Alkışlarla sizi sahneye davet ediyorum. Afet için Feminist Dayanışma adına.
Merak etmeyin, bu kadar kalabalık geldik ama hepimiz konuşmayacağız. O yüzden uzun sürmeyecek.
Rica ederiz, buyurun lütfen.
<laughs> Yok. Biz öncelikle SES Eşitlik ve Dayanışma Derneği'ne Afet İçin Feminist Dayanışma'yı aday gösterdiği için teşekkür ediyoruz ama Afet İçin Feminist Dayanışma depremin ilk gününden beri yüzlerce kadın ve Lubunya'nın kurduğu dayanışmayı büyüttü.
Ancak Hatay'da, Adıyaman'da depremden etkilenen tüm illerdeki kadınların mücadelesi olmasaydı biz bu ödülü alamazdık. Çocuklarının ayakkabı numaralarını, ekmeğin undan yapıldığını, evdeki hastaların kullandığı ilaçları bilmeyen erkeklerin karşısında kadınlar sokaklarda, çadırlarda, konteynerlarda hayatı yeniden kurdu. Bugün burada aslında Adıyaman Kadın Çadırı'ndaki bizimle birlikte feminist dayanışmamızı büyüten Adıyamanlı kadınlar da olsun çok isterdik. Ancak Samandağ'da depremden sonra birlikte üretme isteğiyle kadınların kurduğu Mara El Sanatları Atölyesi ve Rimmen Kadın Kooperatifi burada bizimle. Biz bu ödülü de ancak onlarla, onların mücadelesiyle alabilirdik. O yüzden şimdi biz bu ödülü esas sahiplerine Mara El Sanatları Atölyesi'nden İstanbul'a gelen Aygül, Besime ve Hülya'ya veriyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz depremden sonra evimizi, yuvamızı, her şeyimizi, düzeli hayatımızı kaybettik. Ne yapacağımızı şaşırmış durumdaydık. Bir aya kadar bahçemizde kurmuş olduğumuz seralarda, ekip ektiğimiz seralarda orada yattık. Yataklarımızı oraya kurduk. Yani 1-2 ay kadar bir çadır bulamadık. Sonra yavaş yavaş çadırlar, gönüllüler tarafından çadırlar, yardımlar gelince bahçemizde kurmaya başladık. Ne yapacağımızı bilemez durumdaydık. Biz bütün hayatımız alt üst olmuştu ve dağılmıştık. Yakınlarımızı kaybetmiştik, evimizi kaybetmiştik. Yardım dağıtırken Afet İçin Feminist Dayanışması çok teşekkür ediyoruz. Bizim için, kadınlar için, birlikte olmamız için ne yapacağımızı düşünürken bizim becerimiz doğrultusunda bir el sanatları kuralım dedik, öyle düşündük. Bu arada ismini Mara Kadın olarak, Arapçada kadın, ondan ötürü Mara El Sanatları Atölyesi koyduk. Burada nasıl kadınları toplarız diye düşünürken 5 kadınla başladık. Ama bu dayanışmayla kendini iyileştirmek için gelen şu anda 20 kadınımız var. Onlar birlikte iş yapıp kendimizi iyileştiriyoruz. Yakın çevremiz hep birbirimizi tanıyan kişileriz. Orada bir sıkıntısı olan, bir sorunu olan birbirimizle yani psikolojikmen kendimizi iyileştiriyoruz. Bize yardım eden herkese canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Bu destekler devam ettiği sürece biz varız. Devam ettiği sürece biz büyürüz, biz ilerleriz, yok olmayız. Ma rihna nihni hon.
Siz de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz, ne iyi etmişsiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Herkes için teşekkür ederim. Bize yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim. Yani inşallah ayakta kalmayı başarırız.
Sağ olun, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun, var olun. Konuşamıyorum.
Bu dayanışmanın büyümesi için takip etmek, burayı geliştirmek ve burayı yaygınlaştırmak çok değerli. Bunu rica edebilirim. Herkesin emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ve ödülü vermek üzere DEM Şırnak Milletvekili ve Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan aramızda. Buyurunuz lütfen.
Kime vereyim? Nereden, nasıl başlayayım?
Siz böyle verin, onlar gidip bir güzel oradaki şeylerine koyacaklar.
Üçünüze. Şurada mı fotoğraf? Ben önce ödülü verip,
Konteynerda mısınız? Neredesiniz şu anda?
Çadırdayız hala.
Hala çadırda. Şimdi bakın bu çok önemli. Kıyamam ya. Bak şimdi ben bunu söylediğim zaman benim yemediğim dava kalmıyor. Şimdi çadır kalmadı artık orada diyorlar ki benim en yakın arkadaşım şu anda Antakya'da çalışıyor hala konteynerde. Çok yakında gideceğim, Antakya'daysanız gelin görün. Dünya doktorlarının oraya gideceğim. Konteynerde kalacağım biraz. Hala çadırlar var. Hayır yok, orada çadır kalmadı. Bana ulaşan aile biz daha yeni bir şeye de ancak konteyner yok dediler. Nasıl olur? Yok baktık. Yeni yine konteyner yaptık. Ve ondan sonra söyledikleri zaman öyle bir şey kalmadı diyorlar. Nasıl kalmadı da bu insanlar ne yapıyor peki? Çadırda koca bir kışın çadırda geçtiğini görüyoruz. Bu olacak bir şey değil.
Çadırdayız, hala çadırdayız. 5 kişi çadırdayız.
5 kişi çadırda koca kış geçiyor. Bu olacak bir şey mi?
Çocuklarla beraber. 3 tane torun. Çocuklara çadırda yatıyoruz.
Siz de mi?
Evet abi.
Siz de çadırdasınız.
Evet.
Ne kadar var böyle çadırda?
Çok, çok kişi çadırda yatıyorlar.
Çok kişi. Tabii biliyorum. Ya çünkü bize oradan ulaşıyorlar ve elimizden geldiğince işte biz de toparlanıp işte konteyner vesaire yardım ediyoruz ama söylendiği zaman yok öyle bir şey diyorlar. Var öyle bir şey. Yani biz kendi deprem bölgemizi daha kurtarabilmiş değiliz. Unutmayalım, üzerinden elimizi çekmeyelim ne olur. Ne olur. Ancak hep birlikte ya varız ya yokuz ya hiç, yani ya hep beraberiz ya hiçbirimiz. Ne olur bunu unutmayalım. Lütfen siz bir şeyler söyleyin, buyurun.
yani merhaba, nasıl geleyim?
Teşekkür ederiz geldiniz. Biraz böyle alalım sizi ortaya doğru şöyle.
Şöyle mi?
Evet, evet.
Peki. Merhaba. Bütün salonu selamlıyorum ben de. Çok bambaşka bir şey kurgulamıştım tabii sahneye çıkarken söylemek üzere. Ama sizinle göz göze gelmek çok zor. O anı yeniden yaşamak. Ödülü vereyim önce. Sonra ben birkaç söz söylemek istiyorum. Üçünüze birden olur mu?
Onlar atölyelerine koyarlar onu. Ne güzel bir anıdır.
Yani üçünüz birden şöyle siz.
Nerede atölyeniz?
Kuş alanı.
Kuş alanı nerede?
Tamam.
Samandağ'ın orada.
Tamam.
İnşallah geleyim size de uğrayayım ziyarete. Olur mu atölyeye? Tamam. Çünkü geleceğim.
Şimdi Tamam. Şimdi siz buradayken birkaç şey söylemek istiyorum ben de. Ben gazeteciyim aslında. DEM Parti sözcüsü ve Şırnak milletvekili olarak tanıttı. Parti sözcülüğü ve milletvekilliği bir meslek değildir tabii ama gazeteciyim ben ve deprem anında gazeteciydim. Covid olmuş, yatıyordum ama bir yandan da deprem haberlerine yetişmeye ve yetiştirmeye çalışıyordum. Ve iyi ki alternatif mecralar var. İyi ki hala ayaktayız. İyi ki direniyoruz. İyi ki birlikteyiz dediğim en önemli anlardan biriydi yakın tarihimizde. Bir daha olmasın, buna ihtiyaç duymayalım ama şu anda hala, hala bilmediğimiz o kadar çok şey var ki deprem bölgesine ilişkin. Bilmediğimiz, takip etmediğimiz, edemediğimiz, özdeşlik kuran bir dil kullanıyorum. Hepimizi o alanda dayanışmaya davet etmek için bir kez daha. Ben bunu meclis kürsüsünde de ifade ettim. Burada bir kez daha izlemeyenler, duymayanlar için söylemek istiyorum. 2024 bütçesi görüşülüyordu yakın zamanda mecliste ve İletişim Başkanlığı bütçesinin seçimlerden önce, 14-28 Mayıs seçimlerinden önce neden arttığını Cumhuriyet Halk Partisi Karabük Milletvekili komisyon görüşmeleri esnasında sormuş Cumhurbaşkanı Yardımcısına. Ve doğrudan Cumhurbaşkanlığından gelen yanıta göre deprem bölgesinde yardımlaşma, koordinasyon, çadır ihtiyacının giderilmesi ve daha neler neler için kullanılmış o bütçe. Hakikaten oradan da sordum, buradan bir kez daha yetkililere soruyorum, sormak istiyorum. Bu dayanışmacı direngen kadınların hikayeleri aracılığıyla bu yaraları nasıl hala bu iktidar sarıyor ya da sarmakta olduğunu söyleyebiliyor? Hakikaten utanç duyulası bir durum. Bu da yetmiyor, bütçenin de yeterli olmadığını söylüyorlar. Hepimiz tabii İletişim Başkanlığı'nın onu neden kullandığını biliyoruz. Şimdi buradan hepimiz bir aradayken belki de hep birlikte yan yana durmak için karşımda gözlerine bakamadığım çok direnişçi kadınlar oturuyor. Pek çoğunun gözünde onlarca hikaye var. İşte biraz önce burada Gülten Kaya'yla göz göze geldik. Şengül Hablemitoğlu oturuyor. Melek Ulagay yanında, Oya Baydar yanında. Bu kadınların sayılarını arttırarak sayabiliriz. Adını bilmediğimiz pek çok kadın da var.
Onların mücadeleleri, onların yarattıkları, onların cesaretleri, onların vazgeçmeyişleri bizleri de sürükledi. Başka kuşaklar başka hikayelere sürüklensin artık. Barış hikayelerine sürüklensin. Sevgili Gülseren'in hep kadın dayanışmacı tarafının altı çizildi ama bir de barış aktivizmi yapan ve barışı gerçekten canı gönülden isteyen, benim de bu vesileyle tanıdığım kadınlardan biridir. Zaten öncülük ettiği hem SES Dayanışma Derneği'nin hem de SES Eşitlik Adalet Platformu'nun içinde saklı mesajı eşitlik ve adalet. Hepimizin yarası eşitlik, adalet ve özgürlük bu Türkiye'de. Hepimizin en çok istediği şey. O zaman Melek Ulagay'ın İsrail-Filistin çatışmasından, bu korkunç savaştan hareketle tüm Orta Doğu coğrafyası için dilediği şeyi çok yüksek bir sesle şimdi tam zamanı ve artık yeter, êdî besse diyerek biz de keşke ses yükseltsek. Keşke artık bu savaşlara son diyebilsek ve barışa hep birlikte seslenebilsek, ses verebilsek, hayata ses verebilsek. Çünkü afet anlarında gördüğümüz dayanışmaya bile baktığımızda buraya taşınan bütün hikayelerin ardında hepimizin ötekilerin hikayesi var. Ben bu ötekiliği üç kimlikle yaşıyorum bu ülkede. Kadın olarak, Kürt olarak ve gazeteci olarak. Bu üçüne de maruz kalmış biri olarak diyorum ki artık yeter, êdî besse diyelim hep birlikte. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Var olun. İnşallah daha güzel günlerde yeniden bir arada olmak ve başka başka ödüllendirilmek üzere. Ben öğreneceğim sizin yerleri, uğrayacağım inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Alkışlar. Çok sağ olun. Deprem ilk olduğu zaman ben kadın aklım. İlk iş ne yapacağız, ne yapacağız? Herkes işte bisküvi diyor bilmem, çok affedersiniz. Ben böyle kilot yollayalım dedim. Yine çok affedersiniz. Arkadaşım dedi ki ilk önce aklına don mu geldi dedi. E vallahi öyle geldi dedim. Sonra da dedim ki bizim sütyen benzeri bir şey yollamamız lazım. Yani belki sütyen değil ama oradaki kadınların alışkanlıkları var. Aman deprem zamanı onu kim düşünecek? Ya dedim öyle deme, insan rahatsız olur. Öyle cıbıl cıbıl kalanlar var ortada. İnsanların alışkanlıkları var. Şöyle yarım yarım içlikler yapalım dedim. Erkekler o kadar dalga geçtiler ki bu fikirlerimle. Biz yaptık tabii, kadınların hepsi hak verdi. Yaptık, gönderdik. En çok bu tip şeylerden teşekkür aldık oradan. Yani işte erkek haklı, kadın haklı. Bizim ihtiyaçlarımız hep farklı çalışıyor belki, bilmiyorum.